Biz de deriniz. Ben kime söz verdiysem bir daha karşılaşmışızdır.
Müzik vardı da kapatmaya çalışıyordum.
He tamam.
No.
İstersen dinle ya ama. Aha bu nasıl plaka ya? Yani sen müzik dinle ya.
Sen de söylesene.
Korkuttun ya.
Eyvah eyvah. Adın ne senin?
Yusuf.
Yusuf. Yusuf.
Senin bu bunu biri mi almaya çalıştı?
Abi şöyle oldu.
Niye böyle Yusuf seni yaktım şu an var ya.
Çok böyle şey bir şey yok.
Kapalı da şu an.
Açık.
Lan oğlum niye söylüyorsun? Bir poz moz verirdik, bir şey yapardık.
Ha ama
Ee?
sonra
Başına da gelmeyen kalmamış ha Yusuf. Yusuf ben buna ceza yazmazsam ben bu gece uyuyamam.
ama şöyle bir şey var.
He?
Okunuyor.
Kime göre?
Yani
Ben buna yazmazsam bu gece gözüme uyku girmez. Arkadaş sen abidik gubidik de kullanmıyorsundur diye düşünüyorum.
e, taralı alan geçişi var.
Bak bu var ya, konuştukça bütün sırlarını ortaya. Sana delikanlı gibi bir soru soracağım.
Evet.
Bu plakanla ilgili bir güncelleme yapmayı düşünüyor musun? Yoksa yok ne yalan söyleyeyim işte düşünmedim.
Şöyle düşünüyorum. Düşünüyorum. Şimdi ben çıkartabilirsem.
Ha. Direkt şoförler odasına gidip plakandan çıkarsan daha kolay olmaz mı?
Kare kod var ya.
Evet.
Beni benden alıyor.
Niye?
Ya o kare kod niye var?
Sana ne ya? Ha. Ya da hareket olsa ne olur, olmasa ne olur yani? Sen sen ne takılıyorsun böyle şeylere? Takılma. Büyüklerimiz öyle düşünmüş.
Sökeyim mi o zaman?
Söküp ne yapacaksın?
Kötü duruyor böyle.
Bundan yazayım, plakayı sök, bir de plakasından yazayım. Bin bin. Bunu yapacağına dair söz verdin bana, tamam mı?
Yok yapacağım.
Değil mi?
Ama şu koparsa.
Tamam. Ben de ünlüyümdür. Biz de deriniz ha. Şey yapma, biz de deriniz.
Gerçekten.
Ben kime söz verdiysem bir daha karşılaşmışızdır. Bir daha karşılaşacağız. Şimdi iyi akşamlar. Ceza mezan yok.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Hadi.